Küresel Gazeteciler Konfederasyonu. Sizi destekliyoruz. Arkadaşlar, sonuna kadar sizlerleyiz. Ankara'dan geliyoruz. Allah razı olsun. Vallahi sizlerle beraber üzülüyoruz teyzeciğim.
Bak abi, Adnan abi. Adnan'a bakıyorsun. Tamam.
Gözlerinin nuru gibi gözlerini budaktan esirgemeden baktığı evlatlarının acınacak durumlara düşmesini, tabii ki annelerin acısını bir nebze olsun biz de paylaşabilmek, o acıyı hissedebilmek amacıyla buraya geldik. Onlar gibi bu acıyı hissetmemiz mümkün değil tabii. <clears throat> Sonuç itibariyle bu anaların feryadı tüm dünyadaki teröristlere karşı onurlu bir feryat olduğunu hep beraber görüyoruz. Dünyadaki tüm terörizmi bitirmesini ve buradan bir ivme olarak başlamasını, bu şey meşalenin tüm dünyadaki tüm terörizme bir örnek olmasını diliyoruz. Tüm akan kanların durmasını istiyoruz. Ölen insanlar da sonuçta bizim insanlarımız. Barış içinde, sulh içinde hiçbir paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Yani insanların gereksiz yere ölmeleri, birbirlerini öldürmelerine gerekecek bir şey yok. Sonuçta her şey konuşarak, uzlaşarak anlaşılabilir. İnsanların kaldığı her türlü kandırılmasına, kullanılmasına karşıyız. Nasıl bir işçinin, emekçinin emeğinin kullanılmasına karşıysak, burada da bir annelerin evlatların, evlatların annelerin ellerinden koparılarak kendilerine kalkan yapılmasına karşıyız. Sırf bu amaçla geldik. Bu annelerimizi destekliyoruz sonuna kadar.
Birkaç cümlede yapacağız şu an. İnşallah Allah kabul eder. Bizim sizlerin yanınızda olduğumuzu bilin. Bunun için biz Avrupa'dan geldik buraya. İnşallah buyur. Ee, bir bakar mısın ne diyor annemiz? Merak ediyorum. Çocuğumu götürmüşler diyor başkanım.
Değil. Nasıl büyüdüm? Nasıl?
Kaç yaşındasın?
yirmi üç yaşında bugün doğum günü yaptım bu.
Bizler Avrupa'dan geldik. Bizler bütün her şeyin farkındayız. Avrupa'daki Türkler olarak da biz bunu biliyoruz. Türkiye'de devletimiz de bunu biliyor. Değerli analarımız, siz bu kıvılcımı burada başlattınız.
Adamlar dört tane ağaç diye çıktılar, Türkiye'yi yangın haline çevirdiler. Ağaç diye çıktılar, otoban dediler, hastane dediler, havaalanı yapmayacaksınız dediler. Onlar illetin peşinde koştular. Sizler evlatlarınızın peşi için geldiniz. Değerli anam, bunlar bize sabır verecek imtihan. Cenab-ı Allah sevdiği kuluna imtihan verir anam.
Ama cenaze Allah'ın cenazesi.
E tamam, yapacak bir şeyimiz yok.
Allah verir de alır da.
Evet.
Kurban oldum Allah ama bunlar zapt etmiş, vermiyorlar.
Evet.
Ne yapayım, sesimi nerelere duyurayım, ne yapayım?
Onlar inşallah.
Onlar benim evladımı benden aldılar. Allah da onların evladını alsın. Yan cenazemi versinler, yan sağ versinler, ölü versinler. Mezar da hazırladım, gelinlik de hazırladım ikisini. Biz dayanamıyoruz, yeter artık.
Abi biz ne yaptık hocam? Biz ne yaptık? Biz niye
Ben ağlıyorum diye sevinmeyin.
biz niye bu haldeyiz?
Beş yıldır ben ağlıyorum. Ağlamak istemiyorum ama akıyor, gözyaşım akıyor, ne yapayım?
Biz e, bu annelerimizin başlatmış olduğu kıvılcımı alevlendirmek için buradayız. Annelerimize destek için buradayız. Biz bu olayı sadece Türkiye sattığında değil, Diyarbakır'da bırakmayıp Türkiye sattığında değil, Avrupa'ya da taşımayı düşünüyoruz. Bu anneleri e, biz yalnız bırakmamamız lazım değerli basın mensupları. Gerçekten oyun çok büyük. Hani Doğu Akdeniz'e bakıyorsunuz, Orta Doğu'ya bakıyorsunuz ve Türkiye'nin içinde bizim sinir uçlarımızla beraber oynuyorlar. Bunlar bir oyunun parçası. Hani bir yerden düğmeye basıldı, basıldığı yerde zaten belli. Bizler değerli kardeşlerim, bu Kürt halkımızın yanında olmaz isek, yani gerçekten e, yapacak işimiz kalmaz. Neden kalmaz? Bunlar Kürtlerin yanındayız, Kürtlerin haklarını savunacağız diyorlar. Bunların Kürtlerin hakkını savunma diye bir dertleri yok değerli kardeşlerim. Yani Türk, Türk'ün, Kürt'ün halkını savunacağım diyenlere bir bakıyorsunuz, çok affedersiniz sünnetsiz Ermeni çıkıyor, Alman çıkıyor, Fransız çıkıyor. Yani bunların Kürtlerin haklarıyla diye bir e, dertleri yok. Bir çocuk, bir evlat yirmi yirmi beş senede meydana geliyor. O yüzden çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Bu annelerimizin başlatmış olduğu kıvılcımı biz yurt satına yaymamız lazım. Yani bizler Selahattin Eyyubi'nin torunlarıyız. O yüzden bizim derdimiz Kürt derdi değil. Bizim derdimiz, yani az önce söylemiş olduğum gibi, ben Kürdüm, ben Lazım, ben Çerkezim, ben Kürdüm. Ben yetmiş iki milletten olan bir kişiyim. Kürdü çıkartırsanız Türkiye olmaz. Laz'ı çıkartırsanız olmaz. Bir hepimiz beraberce kitle olarak bir vatanız. O yüzden biz bu anaların yanında olacağız. Bu annelere destek olacağız ve bu olayı bütün Avrupa'ya taşıyacağız değerli kardeşlerim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ey Allah'ım, senin Vedud isminle biz severiz. Sevmeyi biz senden öğrendik. Sevilmeyi biz senden öğrendik. Sevgiyi en vahşi hayvanların bile kalbine koyan Allah sensin. Allah'ım en sevdiklerimiz, yavrularımız, çocuklarımız, ailelerimiz, evlatlarımız sana emanet. Sen koru ya Rabbi. İmanlarını koru ya Rabbi. Ahlaklarını koru ya Rabbi. Dünyalarını ve ahiretlerini sen koru ya Rabbi. Yavrularımıza kötülük, haram, kötü ahlak, kötü şeyler bulaştırmak isteyenlere fırsat gösterme ya Rabbi. Ey Rahman olan Allah'ım, biz televizyonlarda bir hayvan bir hayvanı parçalasa, kaçırsa ona ağlarız. Biz bir ağacı canlı canlı yanarken orman yangınlarında yeşil ağacın yanışını ağlarız. Yavrularını kaybetmiş şu annelerin yüreklerini sen cennete çevir ya Rabbi. İbrahim peygamberi ateşlerde yakmayan Allah'ım, ne olur bu gençler ve bütün ülkemizin, dünyanın gençlerini Allah'ım iyiliklerde daim eyle. Vatan Kürt'e de yeter, Türk'e de yeter, Alevi'ye de yeter, Sünni'ye de yeter. Bu cennet vatanda kardeşçe bir ve beraber yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. Kalplerimizden birbirimize karşı kin ve nefreti al ya Rabbi. Sevmeyi, sevilmeyi şu üç günlük dünyada Allah'ın huzurunda hesap vereceğimiz güne kadar yanlışlara, haramlara sapmadan Allah'ım iyi insan olarak, güzel bir Müslüman olarak yaşamayı nasip eyle. Ayakları altındadır buyuruyorsun. Ya Rabbi, şu annelerin evlatlarına kavuşarak hayatlarını cennet eyle ya Rabbi. Sen de onlara hem dünyada hem ahirette cenneti yaşat ya Rabbi. Merhametsizlerin kalbine merhamet ver ya Rabbi. Acımayanların kalbine acıma hissi ver ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, ey merhameti bol olan Allah'ım, senden huzur istiyoruz. Senden güzel geçim istiyoruz. Senden dünyanın ve ahiretin iyiliklerini istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, imtihan eden sensin. Dünya ümmeti Muhammed'e, alemi İslam'a huzur ver ya Rabbi. Birlik ver ya Rabbi. Beraberlik ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hastası olanlar var, hastalığı olanlar var. Şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara devalar nasip eyle. Borcu, sıkıntısı olanlara Katından helalinden rızıklar ihsan eyle. Allah'ım evladı ol. Ya Rabbena tekabbel minna veşfi mervana varham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha. Yavrularını korusun.
Amin.
Allah razı olsun.
Oğlum askerde, ona da dua et.
Allah'ım korusun, muhafaza etsin bütün askerlerimizi, polislerimizi, bütün devlet güvenlik kuvvetlerimizi Rabbim korusun.
Amin. Bütün asker. Amin. Amin. Amin.
Allah razı olsun. Ben de bu annelerin Abdullah Yıldız hocam davet etmişti. Ahmet Bulut hocam, Demet Tezcan hanımefendi, Selvigül Şahin, Nehir Irmak hanımefendi. Altı kişilik bir grupla tamamen arkadaşça buraya insani duygularla geldik. Bu annelerin ve babaların yanında olduğumuzu işte görüyorsunuz. Babası, oğlumun biri dağda, birisi askerde diyor. Yani bu gerçekten yazla kış gibi, siyahla beyaz gibi bunu bir kalp taşımaz. Bunu bir yürek tek başına taşımaz. Biz bu yüreğin yanında olduğumuzu bir Müslüman olarak, bir insan olarak bu memleket hepimizin, gerek yok bu kavgalara. O çocuklar insinler dağdan. Yani annelerini babalarını sevindirsinler. Yazıktır, kan dökerek hiçbir yere varamayız. Elin gavurunu sevindiriyoruz birbirimize. Bu vatan, bu bayrak, bu ülke, bu Diyarbakır hepimize yet- yeter. Ee, tamamen insani duygularla, siyaset ötesi, bir takım şeylerin haricinde kardeşçe, kalben, insan olarak geldik. Ben size de günlerdir buralarda uykusuz, yorgun gayret ediyorsunuz. Buradaki yürekteki acıyı, bu insanların mücadelesini dünyaya duyuruyorsunuz. Basın mensubu kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah milletimize, memleketimize huzur versin. Çözümü daha çok demokraside, siyasette, mecliste, gazetede duygularını varsa bir yanlışlık, devletin yaptığına inandıkları yanlış uygulama varsa bunun yolu birbirimizi öldürmek değil ki. İnersin, siyaset yaparak bunun çözümüne bakarsın. Ben onlara da inşallah Allah'ım vicdan merhamet versin. Allah onlara da doğruyu göstersin ve yanlış yapanlarımıza yanlış yapmaktan vazgeçmeyi nasip etsin. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çoban, çoban bir koyunların şeyinden tuttular götürdüler.
Dağdan götürdüler. Ay. Ay annem benim. Allah'ım korusun inşallah.
Beraber geldik.
Rabbime emanet inşallah. Allah muhafaza etsin inşallah.
Bu annelerin ahı yerde kalmaz efendim.
İşte tabii.
Annelerin ağıtları karşılık bulur yani.
Annem benim. Çok
Hoş geldiniz. Şey,
Elazığ'dan geliyoruz.
Rabbim size kavuştursun inşallah. Bu okuduğu Kur'an-ı Kerim hürmetine inşallah tekrar yuvasına döner. Yanında olmaya devam edeceğiz. Bu kutlu direnişinizi, bu meydan okuyuşunuzu bütün dünya alkışlıyor. E, taşeron terör örgütünün bu bölgedeki bu zulmü, bu annelerin çığlığıyla e, kandili sallamış ve bu bölgedeki insanlarımızın uyanışına, direnişine vesile olmuştur. Dolayısıyla biz de bu yürekli bir şekilde, cesur bir şekilde bu meydan okuyuşa, terör örgütüne artık dur diyen bu annelerimize destek olmak için buradayız. Yürekleri yanan, sızlayan bu annelerimizin ve bu bölgedeki insanımızın, fakir fukaranın e, sürekli çocuklarının istismar edilerek dağlara çıkarılması, e, terör örgütüne gönderilmesi, teşvik edilmesi, e, eğitim hakkından mahrum bırakılarak, resmen mankurt, mankurtlaştırılarak ailesine, annesine, babasına ve vatanına, milletine bir düşman haline getirilen bu evlatlarımızın e, bu bölgede e, sürekli kanayan yara haline gelen annelerin acısının dinmesi için buradayız. Bunun son bulması için buradayız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Hoş bulduk.
Geri gelsek, geri gelsek, geri gelsek.
Kızınız mı?
İki bin on beş yılında İstanbul'da.
İstanbul'da.
İstanbul'da işte. Amin. Amin. Teşekkür ederim. Yüreği yanan insanlar.
Saniye Hanım, sizi böyle alsak bir ziyaretinize dair değerlendirmenizi alsak.
Yani anneler ve babalar anlatıyor aslında değerlendirme, e, onların söyledikleri. E, Allah yardımcıları olsun. Biz de e, bu acılarını ve hasretlerini paylaşmak için, e, onların yanında olduğumuzu söylemek için geldik. E, Allah yardımcıları olsun dediğim gibi. E, dernek olarak zaten basın açıklamamızı yapmıştık. Hani çok fazla konuşacak bir şey yok. Ama burada yanınızda olup e, size sarılmayı ve burada olduğumuzu söylemek için geldim. En kısa zamanda e, annelerin bu feryadının dinmesini dua ediyoruz.
İnşallah.
Hepimiz hep birlikte. Eminim bütün Türkiye'deki e, insanlar da bunu görüyor ve bu çağrıya bigane kalmayacaklardır.
Evet. Çünkü hani duygu.